Şşt! Neydi sitenin adı?
Zirai market nokta com.
Merhabalar. Bugün yine Zirai Market'ten sizlere ulaşıyoruz. Socorex enjektörlerin kullanımı, tamiri, bakımı, temizliği nasıl yapılır onu anlatacağım sizlere. Socorex enjektörün bir cc en çok kanat dediğimiz tavuk grubunda kullanılan enjektör. Diğerine geçelim. Bu Socorex'in iki cc enjektörü koyunculukta kullanılır ağırlıkta. Bir de beşlikleri var. Ben size bugün ikiliğini anlatacağım. İkiliğin iki tane formatta karşımıza çıkıyor. Bir hortumlusu var, bir de şişe takım aparatlısı var. Bu şişe aparatlarında e, üzerine maksimum yüz cc'lik şişeleri takabiliyoruz. iki yüz elli ve üzeri dozlardaki şişeleri kullanmak için e, hortum aparatını kullanmak gerekir. Socorex'in e, yeni formatlarında şu anda daha önce bu şekilde kutulu geliyordu. Şimdi çantalı şekilde geliyor. Bunlar kullanım için e, taşıma esnasında kırılmaması için daha kullanışlı oluyor. İçerisindeki çıkan ürünler, enjektörün kendisi, hortum bağlantı hortum aparatı, şişe saplama aparatı, büyük beş kiloluk veya on kiloluk kovalardan sıvı çekmek için e, ağırlama demiri ve diğer e, ürünlerden çıkmayan yedek tamir bakım setidir. Sadece hortum kısmı şu alt tarafa takılıp diğer ucu ise şişe saplama aparat dediğimiz kısma takılmaktadır. Bu şekilde şişe saplama aparatında e, montajını buraya bu şekilde yapıyoruz. Enjektör bu şekilde takılmış oluyor. Sadece aşı olarak e, pestol aşısını kullanıyoruz. Veya herhangi bir aşı fark etmez. Şu şekilde saplama aparatını vakumlu olan şişenin içerisinde tam ortasından sapladığımız zaman şişe zaten sabit, vakumlu olduğu için hareket etmiyor. Bunu cebimize koyabiliriz, elimize taşıyabiliriz ama genelde veteriner hekimler ceplerine koyabiliyorlar. E, gramaj ayarını yaparken örnek veriyorum, çiçek aşısı yapılacaksa sıfır nokta beş gram, üreticilerimiz bunu gayet iyi bilirler. Şu şekilde Socorex'in arkasında yer alan contayı gevşeterek sağ tarafa saat yönünde sıkıştırdığımız zaman sıfır nokta beş grama kadar ayarlamış oluyoruz ve arkasında bulunan pulu sıkıyoruz. Örnek olarak sıfır nokta beş gram yapmamız gerekirse bu şekilde arkasında bulunan pistonu contayı gevşettikten sonra sıfır nokta beşe kadar çeviriyoruz. Burada görmüş olduğunuz sıfır nokta beşe geldi ve arkasında bulunan pulu sıkarak sabitliyoruz dönmemesi için. Daha sonra aşılama başlayabilir. Uç tarafına takılacak enjeksiyon iğnesiyle birlikte e, aşılamaya başlayabiliriz. Bu şekilde uygun olan iğne ucunu luerlik olan kısma, yani çevirmeli dediğimiz kısma taktık ve bu şekilde kilitlendi. Şu anda enjeksiyon için enjektörümüz hazır.
Bu şekilde aşılamaya devam edebiliriz. E, hızlı bir şekilde, e, yani birinin yardımıyla mesela şu şekilde e, bir hayvan tutsa birinci hayvanı yaptık. E, diğer ikinci hayvana geçtik. Aynı şekilde. Yani saniyelik bir e, sadece enjeksiyonu batırıp basıp çekmektir. Aynen bu şekilde hızlı bir şekilde. Yani bir saat içerisinde belki binlerce hayvanı aşılayabilirsiniz. Aşılamamız bittikten sonra enjektörümüzü e, kullandığımız ilaçlar, aşılar, yağlı preparatlar olduğu için enjektörün haznesi komple metal, e, krom nikel ve cam olduğu için bunlara küflenmeye sebep verebilir. Bu yüzden e, normal bir tabancayı nasıl temizliyorsak kullandıktan sonra aynen enjektörü de o şekilde e, temiz, temizlememiz gerekiyor. Şimdi sizlere onu anlatacağım. Enjektörün temizlenmesi, e, biz üreticilerimize bunu anlatıyoruz. Biraz karışık gibi gelse de aslında basit ve e, uzun yıllar kullanacak bir e, hale getirmektir yani maksatımız buradaki. Çünkü enjektörün yedek e, aksamı çok pahalıdır. Mesela bir camın fiyatı, e, bir yedek setinin fiyatı hemen hemen enjektörün yarı fiyatına kadar e, yükselmektedir. O yüzden temizlemesini ben bu şekilde anlatacağım sizlere. Enjektörü ilk e, çantasından çıkarttığımız hale getireceğiz açıkçası. Hortumunu çıkarttık. Yağlı preparat kısmını temizlemek için bu şekilde saplama aparatını çıkarttık. Bir tane e, hazne içerisinde olabilir. Leğen kap içerisinde ılık suyla, yani duş aldığımız suyu düşünün. O sıcaklıkta bir suyun içerisine bütün alet ve edevatları onun içerisine koyalım. Enjeksiyon iğnemizi çıkaralım. Şu şekilde. Bunların içerisinde bulunan bilya ve yaylar çok küçük olduğu için dikkat etmek gerekir. O yüzden bir naylon kap içerisinde çıkarmamızı söyledim. Şu şekilde parçalamaya başlayalım. Evet. Bakın şu anda çıkarttığım içerisindeki e, ilaç kısmı. Bir tane yay çıktı ve bir tane bilya çıktı. Bunlar çok küçük olduğu için kaybolma olasılığı yüksek. O yüzden bir masa veyahut da bir kabın içerisinde yapmakta fayda var. Şurada alt tarafı e, ilacın geldiği kısım. Aynı şekilde buradan da bir yay ve bilya çıkacak. Bak hemen düştü aşağıya. Onu da bu şekilde koyduk. Evet. Aynı şekilde cam kısmını çıkaralım. Gördüğünüz gibi piston içerisinden cam kısmında bu şekilde çıkarabiliyoruz. Şu şekilde. Piston kendisi çıktı zaten komple parçalandığı için. Akabinde istersek enjeksiyon ayarını bile komple sökebiliriz. Şu şekilde enjektörümüz tamamen paramparça bir hale geldi.
Bu şekilde parçaladıktan sonra kabın içerisinde hiçbir şekilde deterjan, ozon e, veyahut da buna benzer porçöz gibi e, ürünler kullanmayın. Kimyasal ürünler. Sadece dediğim gibi ılık suyla, yani el yakmayacak kadar olan sıcak suyla bunları güzelce temizledikten sonra kurulayalım. Bir peçeteyle, havluyla. Akabinde V D kırk gibi böyle yağlı preparat e, veyahut da herhangi bir yağla çok hafif bir şekilde yağlayalım ki enjektörümüzün çalışma ömrü daha fazla olsun. Şimdi montajına geçebiliriz. Montajda yine aynı şekilde öncelikle piston kısmını takacağız. Dozajlama kısmı dediğimiz kısım bu şekilde. Gayet basit. Kullanımı, kurulumu. İkinci olarak piston kısmı şu şekilde. Üçüncü olarak cam kısmı ve enjektörün uç kısmını takarak bu şekilde bağlantısını yapmış olduk. Şimdi buradaki püf noktamız enjeksiyonun ilacın geldiği yer ve enjeksiyonun yapıldığı yerdeki bilya ve yayın düzgün takılma şeklidir. Şimdi buradaki bilyaları e, unutmayarak şu şekilde hatırlatayım ben size. İlacın gelmiş olduğu yönde kesinlikle öncelikle bilye olacak, daha sonra yay olacak. Bunu çoğu üreticimiz bize soruyor. Biz telefonda kendilerine anlatıyoruz. İlacın geldiği kısım bu. Öncelikle yayı, e, e, pardon bilyayı içine atıyoruz. Üzerine tekrar ondan sonra yayı koyuyoruz. Burası çok önemli. Ve akabinde şu şekilde yakın çekerseniz bu şekilde montajını ilacın geldiği yön burası olduğu için buraya taktık. Şimdi burası ilacın veya aşının geldiği yer. Ne yaptık burada? Önce bilyayı taktık, sonra yayı taktık. Devamında ilaç buradan geldi, çıkacak. Ne yapacağız? Önce bilyayı takacağız. Bilyayı attık ve akabinde ikinci yayımızı da yerine yerleştirdik. Dik gelecek şekilde ve iğnenin takılacağı luer lock kısmı yavaşça taktık. Bu şekilde ikinci enjeksiyonumuz da hazır oldu. Daha sonra kullanmak üzere. Enjektörümüz bu şekilde hızlı bir şekilde çalışır. Şurayı tekrar anlatalım. Fayda var. E, ilacın geldiği yönde söktüğümüz zaman öncelikle bilya, yay. Önce bilya, sonra yay. İlacın çıktığı kısımda yine bilya ve yay şeklinde sıralamamız var. Bunun takma şeklini bazen yanlış yapılabiliyor ve enjektör ters çekebiliyor ya da enjeksiyonu hiç yapmayabiliyor.